Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu anni ve ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. yirminci Mektubu Şerif Molla Muhammed Tahir el-Bedahşi isimli zata yazılmış. Fi fedâilis salâh, namazın fazileti ve tahrid ala ta'dilil erkan, tadil erkana teşvik ve tekmil-i şeraidi vel adabi, şartlarını, kemalini, kema yenbagî, layık olduğu gibi nasıl isteniliyor ise hakkını vermeyi tembihliyor. Eyyuhel muhib, ey sevilmiş olan kişi. Rabbimiz Celle Celaluhu elhamdülillah bu tekkenin içinde bizleri misafir eyliyor büyüklerimizin huzurunda. Rabbim son ömrümüze kadar büyüklerimizden bizleri ayırmasın. Sevilmiş olmak büyüklerin yanında onlarla beraber iş yaparak bulunmakla belli olur. Bir insan kendi başına bir şeyler yapar. Kendi başına bir şeylerin peşine gider. Bir şeyler yapabilir mi? Belki de yapar. Ama bereketi olmaz. Mevla Celle Celaluhu'nun sekinet ruhu, o feyizli ruhu o insana verilmez. Bakın sekinet ruhu nasıl bir ruhtur? Enzelallahu sekinete ala rasulihi ve alel mu'minin buyuruyor ayet-i kerimede Rabbimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye mevzisine geldiğinde biliyorsunuz ümre için gelmişti.
Ve o zaman Mekke'ye izin verilmemişti. Bin kusur kişi orada Hudeybiye mevzisinde bekledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duruşunu yine belli ediyordu. Namaz kılınacağı vakit yüz metre, yüz elli metre yürünüyor. Harem bölgesine giriliyor. Namazlar kılınıyor, tekrar geri gidiyordu. Bu zaman zarfında Mekke müşrikleriyle epey bir gitgeller yaşandı ve en son maddeler, on madde getirildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabe-i kiramla beraber geri döndü. O sene Mekke'ye giriş olmadı. Görünürde o kadar kötü şeyler oluyor gibi gözüküyordu. Görünürde Müslümanlar sanki kaybediyor gibi gözüküyordu. Görünürde müşrikler sanki o anlaşmada galip gelmiş gibi gözüküyordu. Ama Allah'ımız Celle Celaluhu yoldayken ve sahabe-i kiramın özellikle Hazreti Osman'ın şehadet haberi geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında kümelenmesi, biat etmesi, bağlanması ve oradan ayrılırken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den kopmayışı, onun yaptıklarını aynı yapışı ve yoldayken ayetlerin gelişi, Fetih Suresinin ayetlerinin gelişi. O ayetlerde Allah'ımız Celle Celaluhu biz onlara sekineti indirdik buyurdu. Sekinetin gelişi nasıl zuhur etti? Nasıl belli oldu? Düşünün, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Harbi'ni yapıyor. Bedir Harbi'nden sonra Uhud Harbi'ni yapıyor. Uhud Harbi'nden sonra Hendek Harbi'ni yapıyor. Çeşitli gazalara katılıyor. Hepsiyle beraber yekününe baktığımızda Müslümanlar bin beş yüz kişi gibi bir grupla Hudeybiye'ye geliyor. Ama orada görünürde kaybedilen bir anlaşma var. Sahabenin bile kabul edemediği, kimisinin acaba bunun üzerine vahiy gelecek mi, gelmesi lazım, bu şartlarda anlaşma yapmak bizim için mağlubiyettir görüşüne hakim olduğu bir anda hiçbir şey gelmedi ama Allah'ın sekineti geldi.
Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri döndü. Çok geçmedi, bir buçuk iki yıl gibi bir zaman zarfında Müslümanlar Mekke'ye on bin kusur kişiyle geldi. Dikkat edin, bu kadar savaş oldu, bu kadar mücadeleler oldu, sayı ne kadardı? Ama ondan sonra bir sekinet geldi. O sekinetin karşılığında o güne kadar yapılanların beş altı misli daha fazlası müminlere ikram edildi. Onun için bu sekinet her zaman büyüklerle yol izlendiği zaman olur. Rabbim büyüklerimizden bizleri ayırmasın. İnne hâzihi dâra lemmâ kânet dâral amel. Şu içinde bulunmuş olduğumuz diyar amel diyarıdır. Özellikle içinde bulunmuş olduğumuz zamanlar amel zamanlarıdır. Bakın, Zilhicce ayının ilk on günü içindeyiz. Vel fecri ve leyalin aşr. On güne yemin olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu günler hakkında gündüzünü oruç tutanlara her bir günü için bir yıl sevabı veriliyor. Geceleri ihya edenlere Kadir gecesini ihya etmiş sevabı veriliyor. İnsanların yapmış olduğu amellerimiz bizler için kötülüklerden uzak kalabileceğimiz gücümüzdür, kuvvetimizdir. Bakın Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayet-i kerimesinde Kullu nefsin zâikatul mevt. Bütün nefisler, bütün canlılar ölümü tadacaktır. Ve innemâ tuveffevne ucûrakum yevmel kıyâme. Hepiniz ecirlerinizi yarın kıyamet gününde alacaksınız. Femen zuhziha anin nâr ve udkhilel cenne. Kim ki cehennemden uzaklaştırılır ise ve udkhilel cenne, cennete girdirilir ise. Cehennemden uzaklaştırılmak, cennete girdirilmek, bu hitaptan evvel Mevlamız ne buyuruyor? Herkes yaptığını alacak. Kazandığı kendisine verilecek. İşte bugünlerde nasiplenen insanlar, bugünlerden ikramından alan insanlar, ayağa gelir, ele gelir, almazsın, almadığın vakit mahrumiyet yaşarsın.
Kabe-i Muazzama'nın yanında ne olduysa oldu değil mi? Kabe'nin yanındayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok zulümlere, en çok sıkıntılara maruz kaldı. Kabe-i Muazzama'nın yanındayken insanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu kadar eziyetler yaptı. Demek ki Kabe'nin yanında dahi olsan, Kabe'nin içindeki, o etrafındaki, o harem-i şerifin içinde dahi olsan, Allah'ın nimetlerinden, gelen feyzinden, ikramından istifade etmez isen, sen yarın daha şerli işlerin adamı olabilirsin. İşte içinde bulunmuş olduğumuz bu zamanlar, içinde bulunmuş olduğumuz bu anlar, bütün insanların her şeyden feragat ederek hacca toparlandığı, hac vazifelerini ifa etmek için her şeyden feragat ettiği, dünyanın her tarafından kat kat gelen insanların bir araya geldiği bir ortamda bizler de buradan ne yapıyoruz? Ya Rabbi, bizler de buradayız. İmkanımız el vermedi, gücümüz olmadı, gidemedik. Ama bizler de buradayız. Hani Buhari'de bir hadis-i şerif vardır ya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meleklerin Allah'ı zikreden meclisleri araştırması, o meclisler bulunduğu vakit Mevla Celle Celaluhu onlara farklı farklı sorular soruyor. En sonunda Mevla ne buyuruyor? Şahit olun. Ben bu meclistekilerin tamamını affettim. Melekler de ne diyor? Ya Rabbi diyor, buraya gelen kişiler için de tamam zikir için gelenler vardı, ibadet için gelenler vardı, seni anmak için gelenler vardı. Ama bir grupta vardı ki birkaç kişi, onlar arkada bekliyorlardı. Oradakilerden bir alacağı vardı. Onlarla böyle bir münasebeti var. Onun dışında zikir için oraya gelmemiş. İbadet için oraya gelmemiş. Rabbimiz ne buyuruyordu? Ben kullarım içinde ayırt etmem. Onları birbirinden ayırmam. Madem ki onlarla bir irtibatı var, tamamını affettim buyuruyor. İşte bugün de yapmış olduğumuz, bu zamanlar içinde yapmış olduğumuz ibadetlerimizin hepsinin niyetini, Ya Rabbi şu anda öyle bir ibadet için insanlar toparlanmış ki, Yarın Arafat'a çıkacaklar. Arafat'a çıkıldığı vakit, Arafat'taki günahlardan bir tanesi de şudur. Bir insan Arafat'a çıktığı halde, Arafat'tan inerken, oradan ayrılırken, eğer şu düşünceye kapılır ise, acaba Rabbim beni affetti mi? Rabbim beni affetti mi diye düşünceye kapılır ise, bu kişi orada günah işlemiştir buyurulur. Demek ki tamamen affolunuyor. Tamamen bağışlanılıyor. Tamamen siliniyor. Her şey bitiyor. İşte bizlerin de ibadetleri, zikirleri, bütün duaları Ya Rabbi yüzde yüz kabul etmiş olduğun o zümrenin ibadetlerine bizim ibadetlerimizi de dahil eyle Ya Rabbi. Onlara kabul vermiş olduğun, mühür vermiş olduğun mührü bizim ibadetlerimize de dualarımızı da nasiplendir Ya Rabbi. İnne hâzihi dâra, şu içinde bulunmuş olduğumuz diyar, lemmâ kânet dâral amel, amel diyarı, çalışma diyarı. İçinde bulunmuş olduğumuz vakitler hep zikir vakitleri. Ve dârul cezâi hiye dârul âhire. Karşılık ise ahirette alınacak. Bugün bazen bazı işleri belki yapacağız, kimse görmeyecek. Kimseden onay almayacağız, kimseden tasdik almayacağız. O ne iyi yapmışsın ya, talebe okutmuşsun. Belki kimse o talebe okutmanı kale bile almayacak. Hatta suç işlemiş gibi gözükeceksin. Belki bir şeyler yapacaksın, sen Allah'ın emirlerini yerine getirmek için, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyelerini ihya etmek için çok çabalar göstereceksin. Çok zahmetler vereceksin ama bir karşılık görmeyecek. Hatta ne denilecek? Ya ne yapıyorsunuz? Bu zamanda da fitne mi çıkartıyorsunuz? Değil mi? Şimdi görüyoruz mesela bazı kardeşlerimiz çıkıyorlar emir bil marufa. Allah için her şeyden feragat etmiş. Nelerle karşılaşacakları belli değil. Kim çıkacak önlerine belli değil. Herhangi bir tepki alabilirler ama hepsini bir kenara çekmiş. Vel teküm minkum ümmetun ayet-i kerimesinin mucibince amel etmek için gayret gösteriyor. Hepimizin üzerindeki yükü almış, sırtlanmış gidiyor. Aslında geldiği her bölgede, gittiği her insan ona şu tepkiyi vermesi lazım. Ya sen her şeyi bıraktın. Her şeyden feragat ettin. Ne mutlu, ne güzel bir insansın sen ya. Ne değerli bir insansın sen ya deyip de onu karşılaması lazımken bir bakıyorsun ki tam böyle betona çarpmış.
Bir bakıyorsunuz ki tam böyle İslam'dan zerre miskal kadar nasip almamış insanlarla karşılaşmış. Bir de orada tepki görüyor, bir de orada azarlanıyor, değil mi? Ama yine yılıyor mu? Yılmıyor. Niye? Çünkü onun zihninde, onun kalbinde bu vurgu var. Şurası içinde bulunmuş olduğumuz alan, zaman, amel zamanı. Ben bir sefere çıkıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sefere çıktı. Ümre yapmak için sefere çıktı. Ama Hudeybiye mevzisinde engellendi. Geri dönürken sahabeye ne buyurdu? Biz seferle emrolunduk, zaferle emrolunmadık buyurdu. Bunun için karşılığı ahirette bekleyeceğiz. Her yaptığımız işin karşılığı bugün bu dünyada gözükmeyebilecek. Ne yapıyorsunuz diye eleştiriler olabilecek. Ama bunun hep devamlı toprağın dibinde bekletilen tohumlar misali. Tohum çürümüş, tohum hazırlanıyor, tohum orada bir şeylerle destekleniliyor. Ama dışarıdan bakıldığında hiçbir şey yokmuş gibi. İşte yapmış olduğumuz her ameli ahirette büyütüyorlar. Yarın insanoğlu kıyamet günü, mahşer günü, hesap günü amellerini gördüğü vakit kendisi bile o amelleri kabullenemeyecek neredeyse. Ya Rabbi, bunlar benim işlediğim ameller miydi? Bunlar benim yaptığım ameller miydi ya Rabbi diyecek. Rabbim o gün kesesini çok dolduranlardan eylesin. O gün büyüklerimizle beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin civarından bizleri ayırmasın. Yenbagî es-sa'yu fi ityanil a'malis saliha. Öyleyse salih amelleri yerine getirmekte gayretli olmak lazım. Çaba göstermek lazım. Ve afdalul a'mali, amellerin en faziletlisi ve ahsenul ibadat, ibadetlerin en güzeli hiye ikametus salah, namazı ikame etmektir. Bakın özellikle içinde bulunduğumuz zamanda ne diyor? Kim ki bu geceleri ihya eder ise, Zilhicce'nin ilk on gecesini ihya eder ise, Kadir gecesini ihya etmiş gibidir. Üstadımız hep buyururdu, Efendi Hazretlerimiz, yatsı namazı ve sabah namazı.
Bunları cemaatle kılındığında yatsıyı kılan gecenin yarısını ibadet etmiş sevabı, sabah namazını cemaatle kılan gecenin diğer yarısını ibadet etmiş sevabı. Bir de içine teheccüd namazını da yerleştirdiğin vakit, bir de murakabanı, rabıtanı yerleştirdiğin vakit, zikire orada katıldığın vakit, işte Kadir Gecesi'ni ihya etmiş sevabı burada verilecek. Ve ahsenul ibadat, yani ibadetlerimizi hep namazlarla süsleyeceğiz. Zikrimiz, elbet derslerimizi yerine getireceğiz ama Efendi Hazretlerimizin şu buyruğu, işrağının, kuşluğunun, teheccüd namazının, evabin namazının, kabir nur namazının, bunların üzerinde titreyeceksiniz buyuruyor. Bunlara sahip çıkar iseniz Rabbim de size sahip çıkacak. Ama bunlar bir kenara koyulduğu vakit, tarikat dersi bir kenara koyulduğu vakit, meşgul olduğumuz iş ne olursa olsun, görünürde ne kadar bir şeyler yapıyor gözüküyorsak gözükelim, aslında kazanacağımız çok şeyler var iken azıyla yetinenlerden oluruz. Bakın ne der mesela, Risale-i Kutsiye'de geçer. Bir insan şeyhi olmaksızın, herhangi bir kapıya bağlanmaksızın zikir yapsa, ibadetler yapsa, dört yüz yıl ibadet etse, çok amellerle iç içe olsa, her duyduğunun peşinden gitse, onu yapsa, bunu yapsa, belki o insan helak olur der. Halbuki bir insan zikir yaparken niçin helak olsun ki? İbadet yaparken niçin helak olsun ki? Yanlış yapmıyor, zikir yapıyor değil mi? Buradaki helaktan kasıt şudur. Üstadımız Efendi Hazretlerimiz şöyle buyururdu ya, kırk gün tarikat dersinin hakkını veren Rabbime kavuşmazsa gelsin bunu bize sorsun. Bakın kırk gün. kırk günde yapabileceğin bir şeyi dört yüz yıla yayıyorsun. Bu kadar zaman kaybı bundan dolayı helak oluyor diyor. Yani kısa bir zamanda elde edebilecek bir şey var iken ne kadar uzun bir zamana yaydın. O da olacaksa. Onun için Rabbim cümlemize istenilen, verilen ölçü üzere amellerimizi süsleyebilmeyi nasip eylesin. Görünmezse eğer ki istikamet, yedi kez istihare kıl inayet, zuhur iderse kertemkin muhabbet, emanet feyzi ver, bulsun keramet. Hidayet kibriyanın gel gidelim, cemali ba kemali seyredelim. İlâ şerafin nebi.
El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.